Aa, sabah olmuş. Öf, benim baleye gitmem lazım. Çabuk kalkmam lazım benim. Benim baleye gitmem lazım. Geç kaldım. Çabuk. Arabama binip baleye gitmem lazım. Acil. Gitmesem olmaz. Geldim. Tamam. Sporuma geldim. İlk önce kas çalışmam lazım. Bismillah. Ay çok ağır. Ay. Çok ağır, kolum ağrıdı. Yeter bu kadar. Şimdi baleye gidelim. Sattırdı beni. Balemizde her şeyimizi yapalım. Evet. Buyurun. Tamam. Bu da tamam. Bu da tamam arkadaşlar. Bu da tamam. Bu da tamam. Bu da tamam.
Ne oldu?
Evet. Şimdi biz eve gideceğiz arkadaşlar. Evet, saatimiz geldi. Eve gidelim. Sabah sabah kalkıyorum yani. Biraz zor gelmişken bir yemek alayım. Bir Starbucks alalım. Çok acıktım. Sabah sabah muz yesek çok iyi gelir bize. Çünkü muz yemek hem sağlıklı. Ne yapıyorum? Aa! Bir şeyler oluyor bana. Bir şeyler oluyor. İndirelim. Tamam. Evet. Şimdi bir tane ne yiyelim arkadaşlar. Bitti muzum. Şimdi bitti. Şimdi eve gidelim. Evet, şunları. Eve geldim. Bugün biraz dışarı çıksak iyi olur. Biraz yürüyüş yaptık zaten.
Bir daha bekleyeyim ya. Bahçemin güzelliğine bakar mısınız? Ferah ferah. Tamam, çıkalım. Arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Önce bakayım. Kanalım kaç abone olmuş? 311 abone olmuşum. Çok teşekkür ederim hepinize. Şimdi arabamızı bir daha binelim. Gidelim bisikletimize. Araba kullanmıyorum. Araba kullanmak tehlikeli. Arkadaşım da oyundan çıktı. O yüzden gidelim. Şu an gezeceğim biraz. Markete alışveriş yapmaya geldim. Pardon. Alışveriş yapalım. Ne alsam? Yok, buradan bir şey almayacağım. Gofret alacağım. Bir siyah, bir de beyaz. Muz alalım. Soda alalım. Kola alalım. Bir tane de su alalım. Tamam. Pizza alalım. Balık mı yapsam aksam yok ya. Hamsi sevmem. Tam dondurma. Soğuk havada dondurma yiyen tek ben değilim yani. Elma alayım. Bir tane Cheetos, bir de kırmızısından alalım. Bir tane de yeşil elma. Tamam. Şimdi ödeyelim. Öde. Aldık poşetimizi, aldık, gidiyoruz. Tamam. Arabam nerede? Arabamı kaçırmışlar. Bisikletimi. Bu sefer de araba alalım. Tehlikeli dedim de. Neyse. Eve gidiyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar, bugün bir videomuzun daha sonuna geldik. Yarın ben okula gideceğim. O yüzden bugün tatil. Yani okula gideceğim. Yani okul tatil. Yani okulda gideceğim. O yüzden bay bay. Yarın video çekiyorum. Görüşürüz.